Bugün de Datça'dayız.
Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows.
Datça'nın tarihi milattan önce iki binli yıllara kadar dayanıyor. İlk olarak buraya Karyalılar yerleşiyor. Daha sonrasında Dorlar, Persler, Lidyalılar ve Roma İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu gibi birçok medeniyete ev sahipliği yapıyor. Datça gerçekten Türkiye'nin önemli turizm beldelerinden bir tanesi. Belki inanamayacaksınız ama bin dokuz yüz yetmişlere kadar burada herhangi bir yol, ulaşım vesaire mümkün değil. Ulaşım sadece denizden sağlanıyor ve bölge halkı tarım ve çiftçilikle geçimini sağlarken bin dokuz yüz yetmişlerden sonra bölgenin yol yapımıyla birlikte ve ünlü Türk şairi Can Yücel'in katkılarıyla birlikte bölge ciddi anlamda bir turizm patlaması yaşıyor. Daha önceden bakir ve keşfedilmemiş olan doğası ve koyları bu vesileyle bölgede oteller, pansiyonlar, apartlar artık turizm cenneti haline geliyor.
Baby, our love is so blinding. How did we manage to find it? We could never be in hiding. We are a flame meant to be lit. Look at the way that we shine. When we're together, you and I. So bright, so bright, so bright. We belong to the sky, to the sky. In this galaxy.
Look at the way that we are, showing our lights like we're stars. So bright, so bright, so bright. We belong to the sky. Yeah. Up in the clouds, here in the dark, we shine a light. We are the stars. Baby, we found just who we are meant to be in this galaxy.
Kamp alanı hemen aşağıda kalıyor. Biz biraz daha tepedeyiz. Ee, Datça Marmaris yolu üzerinde. Datça'ya yaklaşık bir elli elli beş kilometre kala mesafe üzerinde. Manzaranın keyfini çıkarın. Muhteşem bir manzara. Otel, pansiyon, bu tür tatil seçeneklerinin arasında tabii ki kamping alanları da var. Arkamızda e, Çabucak Tabiat Parkı var. Burada birçok kamp yeri ve e, karavan parking alanları var. Buralarda da farklı bir tatil konseptiyle tatilinizi güzelce geçirebilirsiniz. Bu arada muhteşem bir manzara var. Az önce manzarayı verdik. Ee, siz de görmüşsünüzdür. Tek kelimeyle deniz ve manzara mükemmel. Meşhur Mandalya plajındayız. Deniz o kadar muhteşem, o kadar muhteşem ki kelimelerle anlatmaya yetmiyor. Görmek lazım. Hep beraber bir bakalım. Gerçekten enfes bir deniz var. Burası da meşhur Kargı Koyu. Muhteşem bir kalabalık var. Tabiri caizse araç park edecek yer bulunmuyor. Aslında mevcut bir otoparkı var. on liralık bir otopark ücreti alıyorlar ama maalesef orada yer kalmadığı için artık herkes yol kenarlarına park etmiş. Ee, aslında biz buradan denize girmeyi düşünüyorduk ama bu kalabalıkta biraz zor olacak. Dolayısıyla en azından sizlere bir görüntü vermiş olacağız. Biz yolumuza devam edelim. Taşlık plajına bir geçelim. Orada tekrar görüşmek üzere.
Kargı koyu solumuzda, Mandalya plajı sağımızda. Tam ikisinin birleşim yeri. Manzara nefis. Taşlık plajının diğer ucundayız. Burada da yakın zamanda e, Datça Yat Limanı yapılacak. Arkamda görünen bölge inşaat alanı. E, henüz inşaat halinde ama yakın zamanda tamamlanacak sanırım. Datça'da gerçekten e, kamping alanları olsun, gerek karavanla kamping alanları olsun, oldukça bu konuda elverişli ve birçok yerde de gerçekten kamping alanları mevcut. Taşlık plajın hemen arkasındaki kamping alanı da bunlardan bir tanesi. Dilerseniz bungalov evlerde, dilerseniz de e, kendi getirdiğiniz çadırla burada kamp kurabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, hemen arkamda göründüğü gibi karavanla da burada e, konaklama yapmak mümkün. Kamp için burada da günlük yüz T L alınıyormuş. E, o konuyu da sizle paylaşmış olalım. Burası da Sodalı Göl. Yaz kış suyun sıcaklığı yirmi bir derece olduğu söyleniyor. Tecrübe edebilecek miyiz? Bir bakalım.
And every man who knows a thing knows he knows not a damn damn thing at all. And every man who knows a thing knows he knows not a damn damn thing at all. And every man who knows a thing knows he knows not a damn damn thing at all. And every man who knows a thing knows he knows not a damn damn thing at all. And every man who knows a thing knows he knows not a damn damn thing at all. And every man who knows a thing knows he knows not a man who knows a thing knows he knows not a man who knows a thing.
Şu anda da Datça Liman'dayız. Eğer koyları turlamak istiyorsanız tur tekneleri buradan kalkıyor. Yine aynı şekilde dalış yapmak isteyenler için de burada bazı firmalar mevcut. Dalış eğitmenleri nezaretinde burada dalışlarınızı da gerçekleştirebiliyorsunuz. Liman bölgesini gezmeye devam edelim.
And every time I felt the hurt and I felt the giving, getting me up off the wall. I'm just gonna take a minute and let it ride. I'm just gonna take a minute and let it breathe. I'm just gonna take a minute And let it ride. I'm just gonna take a minute and let it. I'm just gonna take a minute and let it ride. I'm just gonna take a minute and let it breathe. I'm just gonna take a minute and let it ride. I'm just gonna take a minute and let it. I didn't man who knows a thing knows he knows not a damn damn thing at all. And every time I felt the hurt and I felt the giving getting me up off the wall. And any man who knows a thing knows he knows not a damn damn thing at all. And every time I felt the hurt and I felt the giving getting me up off the wall. Man who knows a thing knows he knows not a damn damn thing at all. And every time I felt the hurt and I felt the giving getting me up off the wall.
Datça küçük ve ulaşımı rahat bir yer. Taşlık plajından çıkıyorsunuz. Direkt e, Datça limana geliyorsunuz. Datça limanından da çıktığınızda hemen kumluk plajı, yani bu balık restoranlarının bulunduğu alana geliyorsunuz. Gerçekten ulaşımı rahat. Her yere rahatça ulaşıp e, istediğiniz rotayı rahatlıkla bulabiliyorsunuz. O anlamda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz.
I'm just gonna take a minute and let it be. Any man who knows a thing knows he knows not a damn damn thing at all. And every man who knows a thing knows he knows not a damn damn thing at all. And every man who knows a thing knows he knows.
Datça'nın meşhur balık restoranlarının bulunduğu kumluk plajına giriyoruz şimdi. Gerçekten e, böyle tam kumsala, kıyıya masalara ve sandalyelere koymuşlar. Ayaklarını suda balığınızı veya diğer deniz mahsullerini yiyebiliyorsunuz. Gerçekten kafa dinlemeye ve eğlence yapmaya birebir.
The hurt and I felt the giving getting me up off the wall. I'm just gonna take a minute and let it ride. I'm just gonna take a minute and let it breathe. I'm just gonna take a minute and let it ride. I'm just gonna take a minute and let it. I'm just gonna take a minute and let it ride. I'm just gonna take a minute and let it breathe. I'm just gonna take a minute and let it ride. I'm just gonna take a minute and let it. I didn't man who knows a thing knows he knows not a damn damn thing at all. And every time I felt the hurt and I felt the giving getting me up off the wall. And any man who knows a thing knows he knows not a damn damn thing at all. And every time I felt the hurt and I felt the giving getting me up off the wall.
Burayı ben çok seviyorum. Gerçekten Datça e, benim çok sevdiğim tatil beldelerinden bir tanesi. Özellikle e, Gümüşlük ve Gündoğan'la birlikte hani sıralama yapın deseniz ilk üçe girerler herhalde. Sakinliği gerçekten çok güzel. Muhteşem balık restoranları ve muhteşem koyları var arkadaşlar. Kafa dinlemek isteyenler için gerçekten biçilmiş kaftan.
Datça gezisi sonrası küçük bir kaçamak için Altur Kamping tesislerine uğradık. Burada Küçük Koy isminde güzel bir koy var. Kesinlikle tavsiye edeceğim, muhteşem bir koy. Denizin dibi kesinlikle kum ve ince kum. Çok güzel bir denizi var. O kadar temiz, o kadar muhteşem ki. Böyle bir ormanlığın arasında bir kamping tesisi. Burada kamp yapmak mümkün. Ee, gördüğüm kadarıyla kafeteryalar, çay bahçeleri tarzında yerler, artı e, konaklama yapılacak e, yine evler de mevcut ama daha ziyade kampçılar burada ağırlıkta. Kesinlikle şiddetle önereceğim e, yerlerin başında geliyor. En azından şöyle bir şey olabilir. Burada kamp yapmasanız dahi Datça'da konaklıyorsanız Datça'ya bir yarım saat kırk dakika kadar uzaklıkta, kırk dakika da değil hatta yarım saat kadar uzaklıkta. Sadece denize girmeye olsa bile muhakkak buraya gelmeniz, burayı görmeniz gerekiyor.
Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game.